Herkese merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bilgisayardan iki tane aldık. Bunlar freedos. Bunlara işletim sistemlerini şimdi sizlerle beraber gönderi, e, yükleyeceğiz. Cihazı görün. Fiyatı da belki merak edersiniz diye paylaşmak istedim. Şimdi cihazlarımıza geçelim. Bakın bir tane cihazı Windows kurulum ekranını açtım. Diğer cihaz hala kurulum ekranı değil. İki tane aldık biz bu cihazlardan. Hatta bakın içinde açtım kasasını. Merak eden arkadaşlara bunu da ayrı bir tanıtım videosunda göstermiştim. Ee, onu da izleyebilirsiniz kanalımızdan. Şimdi gelelim işlemlerin nasıl yapıldığına. Bakın öncelikle bunu flash bellekle başlattım. Flash bellekle başlatma ayarlarını da şimdi videomuzda anlatacağım. İki tane flash bellek hazırlamamız gerekiyor. İki bilgisayarımız olduğu için. Ben hani bu U S B bellek nasıl hazırlanır ondan zaten bahsettim. Windows on Pro e, iki yirmi H iki, bu şöyle çıkartıp göstereyim hatta. Flash bellek Windows on Pro yirmi H iki versiyonu Türkçe altmış dört bit. Bunu buradan takıyorum şu kısma. Sonra U S B'de yapmam gereken ayarları göstereceğim size. Bu bilgisayarı bir kapalı konuma getireyim. Bilgisayarı komple kapattım. Şimdi bilgisayarı tekrardan açıyorum. Bu H P bu modelde F on bir tuşu BIOS'a giriyor. F on bire basıyorum. Giremedim. BIOS tuşunu kaçırdım. Tekrardan kapatıyorum. Şimdi sizden çok özür diliyorum. F on bir değil F on tuşu da olabilir. Hemen bir kontrol ediyorum. Bakın F on tuşuna basıyorum cihazım açılırken. Yaptığım şey şöyle F on tuşuna basmak. BIOS ekranına girdim. Şimdi BIOS ekranında yapmamız gerekenler çok basit. Fazla bir işlem yapmayacağız. Bu ekran BIOS'ta. Ulan yine çıktım BIOS ekranından ya. Tekrar bir bilgisayarımızı açalım. F ona basıyoruz. Şöyle. BIOS'a gireceğim tekrardan. Girdim. Ee, exit kısmına gelmişim. Şuna no diyeyim. Şimdi bu ekran neyi gösterir bize? Niye ifade eder? Bu ekran bize e, main ekranı genel özelliklerini ifade ediyor. Bilgisayarımızın modeli falan var. Bakın şurada görüyorsunuz. Bilgisayarımızla ilgili genel bilgiler var. Burada bir işimiz yok bizim. Yan sekmeye geçiyoruz. Security kısmında da bir işimiz yok. Bu model için. Diğer modellerde bazen security boot'u kapatmak gerekiyor. Configuration kısmına giriyorum. Burada da bir işimiz yok. Ee, genel bilgiler var. Bunlara değinmeyeceğim. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonraki aşamada ne çıkıyor karşımıza? Boot Options. Boot Options kısmında bakın şu U S B bellekten başlatma kısmına, U E F I kısmına aşağı doğru iniyorum. Ve bunu yukarı taşıyacağım. Bunu hangi tuşla taşıyormuşum? Bakın F altı yukarı, F beş aşağıymış. F altı tuşuyla yukarı doğru taşıyorum. Şu an en yukarı çıktı. U S B bellekten başlayacak bu cihaz. Daha sonra F on kaydet ve çık demek. F on tuşuna basıyorum tekrardan klavyenin üzerinden. Diyor ki Save and Exit. U S B bellekten boot etmesi en üstte. OK'ye tıklıyorum. Şu an Save and Exit yaptım. Cihazım U S B bellekten başlayacak. Bu cihazda da aynı işlemi yapmıştım. Sadece yapmış olduğumuz işlem şu. Buraya kadarki olan tüm işlemleri size anlatayım şöyle.
Ee, yapmamız gereken laptopu aldık. Laptopumuz freedos. Format için U S B bellek oluşturduk. İki tane ben U S B bellek oluşturdum. Aynı anda format atmak için. Daha sonra F on tuşuyla BIOS'a girdik. BIOS menüye. Daha sonra burada boot kısmını U S B'den boot'u en üst sıraya çıkardık. Bu ekranla karşılaştık. Bu ekranlarda standart yapmamız gereken ikisinde de ileri diyorum. Şimdi yükle diyorum. Başlıyor. Bunda da ileri diyorum. Şimdi yükle diyorum. Başlıyor kuruluma. Yine yapmam gereken işlemler aynı. Ee, bu kısımda. Yani yaptığım işlem şu arkadaşlar. Tab tuşuyla buna geldikten sonra hmm, sil dedim. Tekrardan şu menüye geliyorum. Mouse çalışmadığı için. Bunu seçtim. Tab tuşuyla sile geldim. Siliyorum. Bir alta indim. Daha sonra tab tuşuna basıyorum. Silin üstüne geldim. İki kere tab yaptım. Tamam diyorum. Hepsi silindi. Şimdi tab tuşuna bir, iki, üç, dört kere bastım. İleriye geldim. Şimdi bu da kuruluma başladı. Kurulum başlıyor. Bunlar da N V, e, şey olduğu için, N V M E disk olduğu için hızlıca kurulacak. Şimdi bakın arkadaşlar, ikisi de yükleme ekranına tekrardan geldi. Az önceki işlemler bitti. Ben bu işlemden sonra U S B'leri çıkartacağım. Yükleme işlemine normalden devam edeceğiz. U S B'leri çekiyoruz cihazımızdan. Ve bilgisayarlarımızı şimdi buraya iptal diyelim. E S C tuşuna basalım. Evet diyelim. Şunda da E S C tuşuna basalım. Çünkü U S B'den başlatmayı biz en üst sıraya getirmiştik ya, o yüzden ikisinde de otomatik tekrardan U S B bellekten başlatmaya çalışıyor cihazlara. Şu an cihazlarımız açılıyor. Yani yaptığımız işlemleri özetlemek gerekirse ikisinde de şunu yaptım. Ee, BIOS ayarlarına girdim. U S B bellekten başlatmayı en üste getirdim. Bu arada BIOS'a F on'la giriyoruz. Bunu unutmayalım çünkü çok değerli bir bilgi bu. Genelde biz BIOS'a F iki ile giriyorduk. Bunda F on olması beni şaşırttı. Evet, bu ekran şimdi Türkçe kurulum kısmına geldi. Buradan sonra ben şöyle tek ilerleyeyim. Daha net görün. Burada Türkçe evet'i seçiyorum. Yalnız mouse'um hala çalışmıyor. Niye çalışmıyor bunu bilmiyorum. Tab tuşuyla evet'e geldim. İleri diyorum. Yani mouse'um çalışmadığı için sadece klavye kullanarak devam edeceğim. Q klavye, tab'la evet'e indim. Atla diyorum bu kısmı. Yani tab tuşunu kullanarak bilgisayarı ben kurabiliyorum şu an. İnternet bağlantım yok. Sadece tab ve enter. Bir de shift tab kullanıyorum bir geri gitmek için. Sınırlı kurulum diyeceğim şimdi burada. Devam et diyorum. Bu kısımda bir isim vermeniz lazım. Ben admin diyeyim. A'sı büyük. Daha sonra ileri diyorum. Bir parola vereceğim. Daha sonra gizli sorular vereceğim. Bunu kısmı siz halledersiniz. Ya da parola vermeyeyim. İleri diyelim. Parola vermeden de devam edebiliyoruz. Bu kısımda kabul ediyorum direkt. Bunları isterseniz bazılarını kapatabilirsiniz. Kuruluyor şu an. Aynı işlemleri bunda da yapacağım. Fakat elimi görün diye tab tuşları nasıl kullandığımı, belki sizlere mouse çalışmayabilir. Şöyle biraz eğeyim. Bakın tab tuşuna gidiyorum, bastım. Evet diyorum.
Bununla beraber kuralım. Tab tuşuna bastım, evet diyorum. Tab, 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 tab. Atla diyorum. Daha sonra internet bağlantım yok diyorum. Sınırlı kurulumla devam et diyelim. Bunun eğer şeyi çalışmazsa yine buraya admin diyelim. İleri. Buraya kabul edelim. Şimdi ikisi de birlikte kuruluyor bakın. İki cihazda da N V M var. Zaten kutu açılımlarını yapmıştım. Ee, güzel diskleri var cihazların. Problemsiz çalışan. Kurulumlar bitmek üzere. Bakın cihazımız kuruldu. Yapacağımız işlem bu kadar. Bu kuruldu. Ee, bakalım mouse çalışıyor mu? Mouse halen çalışmıyor. Bunun için harici mouse takıp deneme yapacağım. Makinelerde mouse çalışmadığı için harici mouse taktım. Driverlarını güncelleyeceğim. Bununla ilgili mouse neden çalışmıyor diye bir çözüm videosu yaparım. Şu an çalışıyor fakat touchpad'i çalışmıyor. Bakın şu touchpad var ya. Harici mouse çatır çatır çalışıyor. Kurulumlarımız bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. En önemli bilmeniz gereken bilgiler şunlar. U S B bellekleri format için hazırlayın. Bunun nasıl yapıldığını zaten kanalda anlattım. U S B bellek format için nasıl hazırlanır diye. En güncel versiyonunu hazırlayın. Sonra U S B belleği bilgisayara takıp U S B ile başlat seçeneğini en üst sıraya getiriyorsunuz. Format işlemini yapıyorsunuz. Bu kadar.